Selamlar, nasılsınız tıraş severler? İyi misiniz? Ee, bugün size videomda e, permatikle tıraş olacağım. Fakat koruma barlarını keseceğim. Permatikle, jilet permatikle e, tıraş olacağım ve şeylerini keseceğim. Hmm, o koruma barları var önlerinde. Onları keseceğim. Şöyle bir tane çıkartıyorum. Böyle beşli almıştım ben. seksen üç liraya. Zaten bunun normal videosunu çektim sizlere. Hani ilk defa izlemiyorsanız, daha önce gördüyseniz. Ee, bunun normal haliyle tıraş olmuştum. Fakat şimdi bir de e, böyle önündeki koruma barı var bunun. Onu kopartıp, daha doğrusu kırıp, aynı zamanda sağını solunu da temizleyip onu direkt jilet haliyle tıraş olmak istiyorum. Bugün böyle bir tıraşımız olacak. Kullanacağım e, ürünler fırça olarak şöyle temizel kullanacaktım. Hani sentetik. Bu da güzel bir omurgası var. Güzel şey yapabilir ama şimdi sakalları uzattım ben bu hani direkt jiletiyle tıraş olacağım için. Bir de bir arkadaşımız istemişti, yani sürekli soruyordu işte sakalın ne kadar uzatıp da tıraş olacaksın diye falan. Şu an on üç günlük, hatta on üç günü bitirdik bile, yani bitti artık, on dördüncü güne girdik. Öyle bir sakalım var. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Şu anda sivilce çıktı. Buraya dikkat edeceğim keserken. Şöyle göstermek isterim. Şimdi parladığı için çok azmış gibi gözüküyor ama yakından şöyle gösterebilirim. Böyle bir sakalla tıraş olacağım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle. O yüzden e, bu fırça güzel bir şekilde yapabilir aslında. Güzel bir omurgası olduğu için hani kılların her yerine ulaşabileceğini düşünüyorum. Fakat bunları kullanmak, bunu kullanmak yerine Omega e, domuz kılı fırçasını, daha sonra Proraso domuz kılı fırçasını kullanmak istedim. Omega'nın üretmiş olduğu. Ee, sanki hani bu domuz kılı olduğu için ve bir de bayağı bir sık olduğu için sanki böyle kılların altına daha çabuk girip daha güzel e, her yeri sabun krem şeklinde yapabilecek de yapabilir diye, e, her yerini nemlendirebilir yüzümün diye öyle düşündüm. O yüzden bunu kullanacağım. E, sabun olarak ise tam böyle bayağıdır da tıraş olmuyordum, böyle kaşınıyordu, özlemiştim tıraş olmayı da. O yüzden e, Arko kullanmak istedim. Bu temizlik, ferahlık kokusunu bir özlemişim. Onu kullanmak istedim böyle. Gerçekten çok içten istedim bu sefer bir tıraş sabununu kullanmayı. Şimdi ben videoyu durduruyorum. Ee, köpüğü hazırlayacağım tasta. Hazırladıktan sonra hani sürmeden önce açacağım videoyu. Bir de şunun şeylerini kesebilirim. Ee, koruma barlarını keseceğim.
Dostlar, şöyle bakın. Şuradaki koruma barlarını kıracağım ben. Şöyle. Ya da tırnak makasıyla böyle kenarlarından kırpıyorlar. Baktığım, gördüğüm kadarıyla o şekilde oluyor. Böyle yapıp sadece jiletle tıraş olacağım. Bakalım, biz sadece şuradaki sivilceden korkuyorum. Ona orayı biraz dikkatli yapabilirim. Onun dışındakilere artık gireceğiz, bakalım nasıl olacak. Merak ediyorum. Bir ustura etkisi olmasını bekliyorum aslında. Bakalım. Hemen bir videoyu durduruyorum. Bu işlemleri hallettikten sonra tekrar açacağım. Evet, e, ben geldim. Permatiği yaptım. Bu şekilde. Görünüyor mu bilmiyorum. Ucunu, bayağı şuralarını kestim. Güzel bir şekilde yaptım. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. <laughs> Yaparken de yanlışlıkla parmağıma geçirdim böyle. Birazcık kan kanadı. Uzun sürdü o yüzden. Ee, bakalım. Böyle sıkıntı olmaz herhalde, bir, bir iki haftaya geçer komple. Belki acısı birkaç güne geçer. Bayağı derinden girdi çünkü. Ee, siz de yapacaksanız çok dikkatli olun. Ben çok önemsememiştim böyle. Şuradan kırıvereyim dedim. Kıramayınca bir kısmını kırdım. Diğer kısmını kırayım derken pat dedi, böyle bir girdi. Öyle yani. Sonra kenarlarını temizledim. Neyse. Köpüğümüzü de yaptım. Bayağı güzel bir köpük oldu. Şöyle gösterebilirim. Bayağı iyi bir köpüğü oldu şu an. Bunu süreceğim. Normalde bu tarz şeylerde hani tek bıçaklı, çift bıçaklı, üç bıçaklı ürünlerde daha çok e, böyle şey yapıyorum ben. Tıraş jeli veyahut da tıraş köpüğü var hazır. Onlardan kullanıyorum genellikle. Ama bu birazcık daha böyle geleneksel tıraş gibi olduğu için, yani tek bıçaklı ve e, güzel bir bıçak olduğu için böyle. O yüzden bu şekilde yapayım dedim. Denedim. Neyse, fazla da uzatmadan şöyle geçelim tıraşımıza. Bakalım bu kadar uzunken. Ama köpüğümüz güzel oldu gibi. Omega da bayağı güzel ısınmış. Şöyle çok kolay bir şekilde açılmaya başladı artık. Eskiden bu kadar kolay bir şekilde açamıyordum ben Omega'yı. Daha direnç gösteriyordu. Çift perde yapmayı düşünüyorum. Herhangi bir sıkıntı olmazsa tabii.
Evet, güzel bir köpük oldu. Şimdi tıraşımıza geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Şu şey kısımlarını almak istiyorum. Evet. Bakalım başlayalım. Dediğim gibi bir arkadaşımız çok istiyordu böyle hani uzat sakalını o şekilde tıraş ol diye. Ben de bir içerik düşündüm. Bu şekilde yaparsam hem ustura etkisi olur dedim. Güzel bir e, tıraşımızı olalım diye düşündüm hani. Uz- uzatayım dedim ama uzatırken bayağı zorluk çektim. Unutmuşum uzatmayı da. Uzat yani eskiden çok uzatırdım ee, ve onu unutmuşum o hissiyatı. Uzatırken ki böyle o kaşınmalar, o şeyler, e, o sıkıntılardan dolayı e, birazcık zorluk çektim ama dedim ki uzatacağım bu sakalı ve bununla tıraş olacağım diye permatikle. Bakalım başlıyorum. Oo, mükemmel. Şahane.
Gerçekten jileti hissediyorsunuz yüzünüzde. Zaten direkt hani jiletten başka bir şey kalmadı üstünde. Jileti ağam şahım hissediyorsunuz resmen. İnşallah bir sıkıntı yaşamayız. Gerçekten jileti hissettiriyor. Sanki böyle boğazıma dayamışlar gibi. Sivilceden korkuyordum. Sivilceyi hallettik. Tabi biraz favoriler uzun kaldı ama oraları şimdi girersem alırım diye korkuyorum. Ama hallettik gibi ya. Daha ince ayrıntısına tabii makineyle girerim ben. Ee, şu an buradan böyle çok kolay olmayacak gibi. Tertemiz böyle koydunuz mu suya diye gidiyor üstündekiler. Fazla bastırmıyorum. Zaten kendisi geliyor. O şekilde. Hı. Eliniz çok tecrübeli değilse yani pek olmanızı tavsiye etmem.
Tertemiz, aşırı güzel bir tıraş çıkarttı. Güzel bir tıraş oldu gibi. Biraz sessizdim. Çünkü bilemiyordum yani nasıl bir sıkıntı olabileceğini. Bir de öncesinde elimi de kestiğim için biraz daha korkulu yanaştım bu tıraşa. Ama güzel bir tıraş çıkarttık. Şimdi ben tekrar bir yüzümü yıkayacağım. Ee, ikinci perdeye geçebiliriz. Aslında öyle ikinci perdelikte bir şey olmadı. Güzel bir tıraş oldu ama e, bir kere kırmışken deneyelim ikinci perdeyi de. Hemen bir yüzümü yıkıyorum. Şuralarım biraz hassaslaştı. Onun dışında diğer yerler bence güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Hmm, şurayı alamamışım. Zaten aşağı kısımları ben düzeltme perdesi olarak aldığım için tekrar alacağım nasıl olsa. Şöyle bir köpüğümüzü alalım. Şöyle cildi yormadan bu sefer. İkinci perde olduğu için cildimi yormak istemiyorum.
Görece daha ince bir köpük İlk perdeye göre. Çünkü zaten yeterli olacaktır. Diğerinde sakallar uzun olduğu için. Ama kalan köpüğü de kullanmak istiyorum tabii. Daha bayağı da köpük çıkacak gibi. Ama yeterli bu kadarı. Şimdi tekrar tıraşımıza devam edelim. Tersten almak sizin kendi tercihiniz. Ben genellikle almıyorum ne olur ne olmaz diye. Daha böyle düzeltme gibi oluyor. Mesela şuraları unutmuştum. Birazcık düzeltmiş olduk. Şurada sivilcem olduğu için onu daha dikkatli aldım. Daha dikkatli geçtim oradan.
Evet. Güzel bir tıraş oldu gibi. Çapraz olarak girdik bu sefer sakallara. Şuradan da güzel oldu. Şimdi tekrar bir yüzümü yıkayıp artık tıraşımızı bitirebiliriz. Gayet tertemiz bir tıraş oldu. Çok beğendim. Ama dikkat edin, siz de yapmak istiyorsanız ya eliniz alışkın olsun, böyle daha yeni başlamış olmayın. Bir de dikkat edin yani birazcık temkinli yanaşın. Çünkü üç bıçaklar gibi olmuyor ya da öndeki koruma barı olunca da aslında güzel iş çıkartıyor ama ama o zaman da şey yapıyor böyle, mesela bunun kadar temiz kestiğini düşünmüyorum yani bir öncekinde öyle olmuştum tıraşı. Onun kadar temiz kesmedi. Pardon, o kötü kesti. Bu daha temiz kesti. Ay, yanlış söyledim. Bazen bir yandan bir şey derken bir yandan da e, bir sonraki diyeceğimi düşünmeye çalışıyorum. Bazen karmaşıklık olabiliyor öyle. Evet, yüzümü kuruttum güzelce. Şimdi balzamım var. Bayağıdır kullanmıyordum Nivea balzam. Onu kullanmak istiyorum. Normal hassas ciltler için olan değil, normal ciltler için. Bunu kullanmak istedim. Hafif bazen yakabiliyor sıkıntılı durumlarda. Şap kullanacaktım aslında ama çok da videoyu uzatmak istemedim. Balzam da zaten güzel bir iş görebiliyor. Ops, çok bile oldu. Yeter. Buralarımda yanma var mesela. Başka hiçbir yerimde yanma yok. Çünkü benim buralar birazcık hassas. Buralar da hassas aslında ama demek ki güzel tıraş olmuşuz. Bu sivilcenin buralar bile hiç acımıyor. Bir tek şuralar bir tık yandı. Onun dışında Evet. Elimde her yerde kaldı. Birazcık fazla dökmüşüz. Ama bence güzel bir tıraş oldu. Şöyle yakınlaştırmak isterim. Gayet yakın ve güzel bir tıraş oldu. Evet. E, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Bir de e, bir arkadaşımız için hani çok fazla ısrar ettiği için böyle sakalları uzatıp tıraş oldum. Umarım o da beğenmiştir. Hoşuna gitmiştir video. Büyük ihtimal e, bir daha uzatmayabilirim. Ya da belli başlı ürünler oldukça uzatabilirim. Çünkü bu süre zarfında bayağı bir video hani çekemedim. Mecbur uzattığım için. Bir de bazen çok canım tıraş olmak istiyordu. Ee, öyle. <laughs> Görüşmek üzere. Daha sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abi bir konuyu daha anlatmak isterim. Bu üstümdeki tişörtü belki şey demişsiniz olabilirsiniz, böyle işte yeşil ama böyle sarımtırak yeşil falan, hani çirkin gibi gelebilir, kusura bakmayın. Ee, bunu ben askerde vermişlerdi bunu bize ücretsiz olarak. Hani askerde girdiğinde veriyorlar ya hani öyle şey fanila tarzı. Bize o zaman bunlardan vermişlerdi. Ben de yemin töreninde bayağı bir güneşte kalmıştım. Hatay İskenderun'daydım. Ee, oradaki güneş bazen böyle çok kötü bastırıyordu. Sonra <laughs> tabii kulak arkalarımız her yer yanıyor böyle güneşten. Ee, sonra baktım ki bu üstümdeki fanile mi artık tişört mü ne, diye, ne deriz bilmiyorum ama böyle bu taraflar böyle gittikçe böyle sarımtırak yeşil olmaya başladı ama asıl rengi koyu yeşil. Ama tabii şu an gösteremiyorum sizlere. Bunu da anlatmak istedim. Aslında tıraş için de anlatmak istiyordum. Anlatmayı düşünüyordum. Fakat unuttum. İşte ne bileyim, daha önceden şu parmağımı kesmiş olmam da kafamı karıştırdı. Ee, kafamı karıştırdığı için de herhalde o zaman o yüzden anlatmamış olabilirim. Öyle. Bu da böyle bir anımdı. Görüşürüz. Ee, tarihsiz tıraşlar diliyorum.